INNOVA I T takımından Ercüment Atay'la birlikteyiz.
Merhaba.
Merhabalar. Ee, karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz? Sizin açınızdan nasıl bir mücadele oldu?
Ee, öncelikle rakibimiz EATON Sincan'ı tebrik ediyorum. Ee, çok daha tecrübeli bir takım bizden. Bizim ilk e, yılımız turnuvada ve ilk maçımızdı. Kondisyon olarak bizden iyilerdi. Bunu gördük. Ee, iyi başladık ama sonrasında devamını getiremedik. İlerleyen maçlarda bu aradaki açığı kapatmak istiyoruz. Oynayacağız. Ee, eğlenmeye, oynamaya geldik. Spor yapıyoruz. Teşekkür ederiz burada.
Ee, turnuvayı ve zemini nasıl buldunuz? Özellikle yeni bir zemin, yeni bir saha.
Zemin güzel, yormadı. Ee, ama saha biraz tabii normal halı saha standartlarından büyük, kondisyon isteyen bir saha. Ee, bizim burada bir açığımız var. Bunu kapatmamız lazım takım olarak. Ee, ilerleyen maçlarda da bunu kapatmak için çalışacağız tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de INNOVA I T takımına bir sonraki karşılaşmalarda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
EATON Sincan takımından Ahmet Gökmen'le birlikteyiz. Karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin? Güzel bir üç puan aldınız.
Evet, e, yani alışkın olduğumuz e, bir saha değil aslında, dar bir saha ama yine de e, takımımız iyi. Yani güveniyoruz takıma, zaten sorun yok. Ayaklarımız iyi. Bu sebepten de kazanmasını bildik. Yani bir gol yedik ama e, bunun her türlü döneceğini biliyorduk zaten. Rakip biraz daha e, eksikleri var gibiydi. E, bu bizim için bir aslında tam olarak şey maçı değil. Ama ileriki maçlarda bakacağız yani daha iyi rakiplerle. E, yine de rakibi de kutluyorum.
Çok bir golle başladınız aslında dediğin gibi.
Evet.
Ardından çok iyi top alan bir EATON Sincan vardı. Bu tempoyu diğer karşılaşmalarda da görebilecek miyiz?
Yani aynı tempoda değişen bir şey olmayacak. üç dört senedir zaten turnuvadayız. Ee, çok da gol atıyoruz ama biraz daha ciddi maçlarda biraz daha azalıyor gollerimiz. Bunu çözersek zaten şampiyon da olacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de EATON Sincan takımına bir sonraki karşılaşmalarda başarılar diliyorum.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.